Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Mayıs. bin dokuz yüz altmış yılında yapılan darbenin üzerinden altmış dört yıl geçti. Bu acı olayda idam edilen merhum Adnan Menderes, Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu'yu rahmetle anıyoruz. Demokrasi uğruna canlarını veren bu masum insanlar milletimizin gönlünde daima yaşayacak. Dün gece Süper Lig şamp- şampiyonu olarak tamamlayan Galatasaray Futbol Kulübü'ne başarılar diliyorum. Galatasaraylı taraftarların sevinci tüm Türkiye'de olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da büyük bir coşkuyla kutlandı. Dün gece saat yirmi üç otuz sularında üniversite istikametinden şehrin kuzeyine geçmek istedim. Ancak Tapu Müdürlüğü'nden Serintepe Karakolu'na kadar yol kapanmıştı. Kahramanmaraşlıların neredeyse tamamının Galatasaraylı olduğunu bilmiyordum. Şehirdeki bu büyük kutlama Galatasaray'ın taraftar kitlesinin ne kadar geniş olduğunu da bir kez daha gösterdi. <clears throat> Bugün Kahramanmaraş'ta AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, İl Başkanlığı'nda bir basın toplantısı yaptı. Yılmaz, otuz bir Mart seçimlerinin sonuçlarını en iyi, en iyi okuyan ve bunun üzerine kafa yoran partinin AK Parti olduğunu belirtti. Teşkilat Başkanı'nın Kahramanmaraş ziyareti, parti içinde yeni görevlendirmeler yapılacağına dair beklentiler oluşturmuştu. Ancak şu ana kadar bu yönde bir açıklama yapılmadı. Kahramanmaraşlıların şikayetleri her geçen gün artıyor. altı Şubat iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız deprem ve sonrasında çarşı merkezinin büyük bir bölümü rezerv alan ilan edildi. Şimdi ise mahallelere sıra gelmiş durumda. <clears throat> Bazı caddelerde rezerv alan kapsamına alındı. Devlet ekonomik olarak kemer sıktığı bir dönemde zamlar ardı ardına gelirken bu alanlara kısa sürede hangi kaynaklarla yapılarak hizmete gireceğini vatandaşlar gibi ben de çok merak ediyorum. <clears throat> Sevgili Kahramanmaraşlılar, sevgili dostlarım, deprem sonrasında Kahramanmaraş'ta uğursuzluk hakim oldu sanki. Nasıl? Birileri olmayan bir fay icat etti. Birileri olmayan bir heyelan bölgesi icat etti. Birileri bilmem ne icat etti. <clears throat> Oysa Kahramanmaraş'ta var olduğu iddia edilen fay Çok büyük iki deprem ve deprem sonrasında oluşan yaklaşık altmış bin civarındaki artçılardan ya bir tane bu fayda artçı olmaz mı? Şu ana kadar tespit edilmiş bir tane yok. Profesör Ramazan Demirtaş Hoca diyor ki ya bu fay değil. Böyle bir fay yok. Ama buna rağmen bir fay zonu icat edildi. Fay zonunun etrafında uygun olmayan alanlar icat edildi. Sonra Boğaziçi'nin olduğu bölgeler heyelan ilan edildi. Oysa bu iki depremde Boğaziçi bölgesinde en ufak bir heyelan olmadı, en ufak bir bina yıkılmadı. Arkadaşlar, yaklaşık iki yüz bin insan, Kahramanmaraş'ta yaşayan iki yüz bin insan uygun olmayan alan, orta hasarlı bina ve bu heyelan bölgeleri sebebiyle ne yapacağını şaşırmış bir vaziyette. Buna bir son verilmesi gerekiyor. Hükümete bakıyorsun, hükümet on beş aydır bu yönde sağlıklı bir planlama ortaya koyamıyor. Birinci rapor dendi, sonra ikinci rapor dendi, şimdi bir üçüncü rapordan bahsediliyor. Ya arkadaşlar, Maraş deneme tahtası mı nedir biz de anlamıyoruz. Vatandaşlar bu belirsizlik nedeniyle tedirgin bir şekilde bekleyişlerini sürdürüyor. Deprem sonrası yeniden inşa sürecinde yaşanan bu belirsizlikler halkın güvenini sarsıyor, endişelerini artırıyor. İnşallah diyoruz yakın bir zamanda bu konulardan Kahramanmaraş'ta kurtulur. Vatandaşlar orta hasarlı binalarını yaptırırlar. Diğer bölgelerdeki sağlam binalarda vatandaşlar gider oturur. Kahramanmaraş hızla normalleşme sürecine girer. Şu anda şehir merkezindeki inşaatlar hızlı gidiyor. Yavaş gidiyor diyemeyiz. Ama her tarafın rezerv alan ilan edilerek bloklanması bu şehrin hızlı bir yapılanmasının önünde engel oluyor. Ben bu konuda alınan kararların yeniden gözden geçirilmesini teklif ediyorum. Kalın sağlıcakla.